Çok güzel bir günden herkese merhaba diyorum. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu yine çalışmalarımızı tamamlamak üzere olduğumuz grup programından bir enstantane olacak. Pazar geceki grubumuz aslında belirlediğimiz 3 aylık periyodu tamamlamasına rağmen tartışmalarımızın genişlemesi nedeniyle birkaç hafta daha uzamış oldu. Son grup çalışmamız hepsi gibi çok güzeldi. Biz o programımızda gerçekten hayatı yaşarken, hayatta iyi bir insan olmak için yaşama çabamızın içerisinde kendimizi ne kadar ihmal ettiğimizi, kendiliğimize yönelik, kendiliğimizi keşfetmeye, kendi isteklerimizi, arzularımızı, duygusal, bedensel, düşünsel tatmin noktalarımızı kendi merkezimizde bakmaya ne kadar uzak olduğumuzu gördük bu çalışma sürecinde arkadaşlar. Artık hani çalışmamızın sonuna geldiğimizde şöyle düşünceler vardı. Hocam ben şu yaştayım, işte 35 yaşındayım veya işte 45 yaşındayım. Bu yaşa kadar hakikaten ben ne istiyorum? Ben gerçek anlamda ne düşünüyorum? Bu hayattaki hani mesela Zehra olarak amacım nedir? Hedefim nedir? Ben nasıl bir dünya arzuluyorum? Ben nasıl mutlu olabilirim gibi bir soruların benim için çok da merkezde olmadığını, daha çok eşimi nasıl mutlu edebilirim? Eşime uygun bir kadın nasıl olurum? Anneme uygun bir evlat, babama uygun bir evlat, çocuklarıma en iyi anne nasıl olabilirim? En iyi amir, memur, ev kadını nasıl olabilirim? Hep böyle dışarıdan kabul görmeyle, kabul görmek için çalışmayla yaşanmış bir hayat önümüze çıkıyor arkadaşlar. Ben bir arkadaşımdan kendi annesinin bir halini dinlemiştim ve çok etkilenmiştim. Arkadaşım 89 yaşında vefat eden annesinden bahsederken annesinin ne kadar etkileyici bir kadın olduğunu ben de bir şekilde öğrenmiştim. Dedi ki Zehra Hanım, annem o kadar muhteşem bir kadındı ki 89 yaşında vefat etti. İşte babam vefat etti. İşte biz çocukları evlerimize dağıldık. Annem evinde tek başına bütün işini kendisi yapar. Hiç ara sıra aldığımız yardımcılar falan hariç tabii ki gündelik işlerini kendisi yapar. Ne istiyorsa yer, nasıl istiyorsa öyle yaşar.
Mesela dedi, bir gün abim onu evde ziyaret etmiş eşiyle, akşam ani bir ziyaret olmuş. Annemi şu şekilde görmüş. Demiş annem masasını kurmuş, balığını pişirmiş, en güzel şekilde salatasını yapmış, rakısını yanına koymuş, mumunu yakmış, çiçeğini koymuş, güzelce giyinmiş, süslenmiş, kendi akşam yemeği yiyor kendi başına. Abim anne kesinlikle dolaplara bakmam lazım, yani içerilere bakmam lazım, bu evde birisi mi var diyerek şakaya da vurdurarak oda oda gezmiş. Annem bunu öyle bir duyguyla, öyle kıkırdayarak anlatıyordu ki demişti, annem hayatı böyle yaşayan bir kadındı. Ben bu örneği anlatıp arkadaşlarımıza, hepimize bir ödev vermiştim. Dedim ki bu hafta kendimizi şımartacak bir şey yapacağız. Ve bu şımartacak eyleme hazırlanırken, onu deneyimlerken, o anda ve sonrasında hissettiğimiz <laughs> duyguları grupta anlatacağız demiştim. Çok tatlı bir katılımcımdan hemen bana bir fotoğraf geldi. Çocuğunun yaptığı, kendisi için yaptığı yapma çiçeklerin eşliğinde kendisine mükellef bir sofra hazırlamış. Bana onun fotoğrafını gönderdi arkadaşlar. Bu videomdaki kapak fotoğrafı katılımcımın gönderdiği fotoğraftır. Ne kadar eksik yaşıyoruz değil mi? Yani kendimizdeki eksiklik duygusu, tamamlanabilme umudu, ne kadar daha çok kabul görmeye, ne kadar sevilmeye yönelik, öyle değil mi arkadaşlar? Bunu fark etmek kolay değil. Bunu olduğu gibi fark etmek kolay değil. Fakat farkındalığımızı arttırmamız için gerçekten fırsatımız var. Biz grup çalışmalarında bunu yapıyoruz. Onun için çok mutluyum. Bu mutluluğumu paylaşmak istedim. Herkese kendiliğine ulaşabileceği, mümkün olduğunca ulaşabileceği güzel bir hayat diliyorum.